Almina, sen kedi mi buldun? Park.
Çok, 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 çok da hem de kucağına almış.
Evet, hem de kucağına almış Almina.
Hem de seviyor.
Evet, çok tatlı bir kedi bu. Biz parktan...
Arkadaşlar.
Evet. Almina oyuncak bebek gibi oynuyor şu an kediyle. Biz, evet, bebek kedi. O da nasıl duruyor öyle?
Anne gibi kucakta duruyor.
Evet.
Anne gibi. Bak, bay bay yapıyor sana. Bay bay, bay bay. Bay bay yapıyor. Anne.
Ay, oyuncak bebek gibi, Allah'ım ya Rabbim. Nasıl tatlı. Anneciğim dur, yavaş bebeğim. Yavaş bebeğim. Çok güzelsin sen. Çok güzelsin.
Bıyıkları da var.
Bıyıkları da var. Senin adın ne acaba?
Mia anladı.
<laughs> Mia.
Annem anladı acaba. Bak anne. Boyu uzamış mı bunun?
Evet, uzamış annem. Ay, çok tatlı.
Güzel Kedicik.
Güzel kedicik. Hayvanları sevmeliyiz, onları korumalıyız.
İnsanlar kediye yeneye pis pis de köpeği gel kuşucuk, gel kuşucuk.
<laughs> Kuçu kuçu der. Ay, bu bildiğin oturuyor burada. <laughs> Ay Allah.
Annenin kucağında.
Evet, bildiğin oturuyor ya.
Bildiğin oturuyor ya.
Oyuncak bebek gibi aynı. Senin bebeklerin gibi aynı.